Akşam Gazetesi Spor Editörü Şafak Gözmen bizimle birlikte. Süper Lig'in 13. haftasında Beşiktaş sahasında Büyükşehir Belediye Erzurumspor'u 4-0 mağlup etti. Aslında Alanyaspor yenildi, Galatasaray yenildi, Fenerbahçe yenildi. Beşiktaş'tan da böyle bir şey mi bekliyorduk? Sürpriz bir sonuç mu oldu?
Fenerbahçe, Galatasaray ve Alanyaspor'un kaybettiği haftada 12 puanlık bir maçtı bu aslına bakarsanız Beşiktaş için. Herkesin kafasında da şu soru işareti vardı ister istemez. Yani zirvedeki ilk 3 takım kaybetti, Beşiktaş'ta takılır mı? Bu düşünceyle tabii ki maç başladı. Bakıldığın zaman Beşiktaş zaten eski özellikle Başakşehir maçından sonra başlayan süreçteki oyununa benzer bir oyunla başlayamadı. Biraz daha tutuk başladı maça. İlk yarıda da nitekim zaten ilk pozisyonunu 45. dakikada falan yakaladı Beşiktaş. Bununla Erzurum'un oyun anlayışı da engel oldu diyebiliriz Beşiktaş'ın kendi oyununu sahaya yansıtmasına. İlk yarıya bakıldığında ilk sadece Rıdvan'ın kanadından Beşiktaş ataklar geliştirebildi. Rozier'in cezalı olması sebebiyle Necip sağ bekte görev yaptı.
Hı hı.
Bu kanattan da Novikovas'ın oyunu sayesinde Necip fazla bir atağa çıkamadı. Ancak ikinci yarıda Erzurumspor'un Novikovas değişikliği, Novikovas'ı Hüseyin Çimşir'in daha doğrusu yani çıkarmasıyla Beşiktaş sağ kanattan da etkili olmaya başladı. Neticesinde zaten 58. dakikada Necip'in bindirmesiyle kazanılan bir penaltıyla aldı. Penaltıdan sonra Beşiktaş oyundaki hakimiyetini zaten iyice hissettirmeye başladı. Penaltı golünün ardından 4 dakika sonra skor 2-0 oldu. Bunda Erzurumspor'un da tabii ki hatası vardı. İlk golü yedikten sonra tüm takım olaraktan Beşiktaş yarı sahasında beraberliği ararken yakalanan bir kontrada 2-0 buldu ve pamuk ipliğine bağlı olan dirençleri bir anlamda tamamen bitti Erzurumspor'un. Beşiktaş 12 dakika içerisinde bulduğu 4 golle de çok rahat bir galibiyet elde etti. Aslına bakarsanız Beşiktaş adına çok güzel bir final kapanışı oldu diyebiliriz yani bu haftayı.
Hı hı.
Çünkü 12 puanlık bir avantaj yakaladı bakıldığında, çünkü Alanyaspor kaybetti, Beşiktaş kazandı, Fenerbahçe ve Galatasaray da kaybetti. Beşiktaş zirveye bir adım daha yaklaştı. Şu an bir maç eksiğiyle 22 puanda, 23 puanlı ve Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bir puan arkasında bulunuyor.
Hı hı.
Bakıldığında Aboubakar mesela kendini çok önemli bir ivme yakaladı. Bakıldığı sürece gol sayısını da 8'e çıkararak şu anda gol krallığında zirvede yer alıyor. Dünkü oyunu da zaman zaman evet yalnız kaldı savunma arasında. Özellikle ilk yarıda Erzurumspor savunması arasında yalnız kaldı. Mensah ve Ghezzal buna yardım edemedi. Ancak ikinci yarıdaki atılan ikinci goldeki oyun zekası diyeyim daha doğrusu ben ona, topu olduğu yerde alması, pasını vermesi Bu harika bir gösteriydi ki penaltının ardından attığı, zaten kendisinin attığı ikinci gol de tam bir ustalık işiydi.
Hı hı. Peki şimdi 13. haftayı bitirdik, 14. haftaya girdik. Bu hafta Süper Lig'de bizi nasıl bir durum bekliyor?
Şimdi bu hafta hafta içi maçlarıyla başlıyor. Yarın Trabzonspor ve Galatasaray maç oynayacak. Trabzon Hatay deplasmanında, Galatasaray ise Göztepe ile karşılaşacak. Bu haftayı açacağız. Perşembe gününe kadar hafta içi maçlar var. Fenerbahçe'nin çok önemli bir maçı var. Çarşamba günü Başakşehir'le karşılaşacak. Buradan çıkacak sonuç belki de Fenerbahçe'nin geleceğini etki edecek. Erol Bulut, teknik direktör Erol Bulut'un daha doğrusu durumu belki tekrardan tartışılmaya başlanacak veya tartışmaları kesecek alacağı sonuçlar neticesinde. Hafta sonu oynanacak maçlarda da Fenerbahçe bay geçecek. Beşiktaş Ankaragücü'yle ki yine düşme potasında yer alan bir takımla oynayacak. Ankaragücü deplasmanına gidecek ama Ankaragücü de son haftalardaki çıkışıyla göze batıyor. Beşiktaş Ankaragücü deplasmanından çıkaracağı bir 3 puanla zirvenin en büyük adaylarından biri olacak. Yani şu ilk haftalara bakıldığında Beşiktaş bu sene şampiyonluk yarışında bulunamaz, olamaz deniyordu. Oynadığı oyunda, sergilediği performansla, yaşadığı sakatlıklar, Covid'ler, takım içerisindeki maddi sıkıntılar, bunlar üst üste koyulduğunda Beşiktaş bu sene ilk 3'e dahi giremez.
Hı hı. Evet.
Yani şampiyonluk yarışında yer alamaz görüşleri hakimdi. Fakat burada en büyük pay Sergen Yalçın'ı tabii ki. Teknik direktör Sergen Yalçın öyle bir yoğurdu ki takımı. İster istemez yani takım bir ivme kazanmaya başladı. Son haftalarda özellikle oynanan futbol Beşiktaş'ın yani 21 takım arasında en iyi performans, en iyi oyunu sergileyen iki takımdan biri Beşiktaş. Yani bir Alanyaspor bir de Beşiktaş şu anda en iyi top oynayan takımlar ligde. Beşiktaş'ın hafta sonu ya önümüzdeki oynayacağı iki maçı da kazanması halinde şampiyonun en büyük adaylarından biri olur. Yani şu oyunuyla Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da önüne geçeceğine inanıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde devam ederse.
Hı hı. Bakalım önümüzdeki haftada süreç nasıl işleyecek? Akşam Gazetesi Spor Editörü Şafak Gözmen bizimle birlikteydi.
Evet.
Maçı yorumladı. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.